Evet, 3. L park alanındayız. Sağ sinyalimizi verelim. İlerleyelim. Alanımızı ortalayacak şekilde devam edelim. Gevşet debriyajı. Gaza dokun biraz. Evet. Çok solda kalma. Çok da sağda yanaşma. Tam ortalı şekilde olsun. İlerleyelim. Öndeki sarı çizgiyi geçince duralım. Tamam. Şimdi sağ aynamızı aşağı indiriyoruz. Şu arkada böyle açık grili bir kısım var. Görebiliyor musun? Şurası bak.
Hı hı.
Bu açık grili kısmı arka lastiğimiz ezince duracağız. R'yi alalım. Geri gelmeye başlayalım. Evet, biraz daha. Tam lastik onun üstüne otursun. Şimdi sol tarafta da şurada gri bir direk var.
Hı
Şurada bak.
hı. Tamam.
O gri direk omuz hizana gelmiş oluyor aynı zamanda.
Tamam.
Direksiyonu tam sağa kırıyorsun. Sağ aynandan köşedeki dubayı takip ederek geri gelmeye devam ediyorsun. Kurtardık burayı. Artık sol aynamıza bakarak gelmeye başlıyoruz. Gelelim. Yerdeki dikey çizgi bitip arkadaki yatay çizgiyi görene kadar tam sağlı şekilde geri geliyoruz. Gelelim, bırakalım freni. Gevşet debriyajı. Evet. Yatay çizgiyi göreceğiz ve duracağız. Biraz daha. Bir tık daha görelim. Evet, kaydırmayalım aracı. Tamam, bu gayet yeterli. Gördün mü?
Hı hı.
Şimdi lastiğimizi düz konuma getirelim. 1,5 tur. Geri gelmeye devam ediyoruz. Sol taraftaki direğin üzerinde siyah bir çizgi var. Onu görene kadar geri geleceğiz. Gevşet debriyajını. Gevşet, gaz da ver, sabitle. Evet, biraz daha, biraz daha. Gelelim, gelelim, biraz daha gelelim. Tamam. Şu sol tarafta siyah bir boya var.
Hı hı.
Gördün mü?
Gördüm.
Onu omuz hizanda görünce duruyorsun. Artık parkın bitti. Vitesi bir konumuna alıyorsun. Sağ sinyalini veriyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Yavaş bir şekilde. Tamamen frenini bırakma. Freni tutarak ve gevşeterek ilerle. Aynamız sağdaki dubayı geçsin. Duralım. Direksiyonumuzu tam sağa kırarak frenli kontrolle çıkış yaparken sağ aynadan da dubayı takip edelim.
Çok güzel. Devam edelim. Solumuzu kontrol edelim. Artık parkımız bitti. Gel bakalım. Gri çizgiyi ezene kadar gel. Aynı zamanda aynanın köşesinden de dubayı görmüş oluyorsun bak. O ayrıntıyı fark ettin mi?
Evet.
Şimdi tam sağ kıralım. Sol taraftan da direği ayarladı. Değil mi? Sağ taraftan tekrar dubayı kontrol ediyorsun. Değmedik. Şimdi sol taraftan bakıyorsun. Yatay çizgiyi görünce düz lastik yapıyorsun. Geri gelmeye devam ediyoruz. Biraz gaza dokunalım. Debriyajı hiç bırakma. Gaz ver. Çok güzel. Tamamdır. Durabilirsin. Şimdi parkın bitti. Sağ sinyalini veriyorsun. Vitesini bir al. Debriyajı tut. Freni de gevşetip basarak devam edebilirsin. Dubayı burada gör. Tam sağ. Evet. Aynadan dubayı da takip et. Değip değmeyeceğini. Çok güzel. Biraz daha ilerle. Düzelt direksiyonu. Devam et.